İzmir'in saat kulesi de meşhurdur derler. Oh, serbest çağrışım. Zaman akıp geçiyor. Sütunlar sağlamken binanın tadını çıkarmak lazım.
Hala İzmir'in saat kulesinden bahsediyoruz hanımefendiciğim.
Mihrap yerinde diyorum be Timur Bey.
Hangi mihrap hanımefendi?
Ha, mimariden konuşuyorduk.
Öyle mi? İyi, biraz daha konuşun ben de dinleyeyim. Neyin mihrabıymış? Yıkarlar onu yakında. Kentsel dönüşüm malum.
Timur Bey benim Bodrum'daki yeni evin mimarı olsun istedim. Onu konuşmak için geldim.
Aa,
Eliniz acık para görür. Bak bu yaşa geldin hala Hare Krishna dükkanından giyiniyorsun. Çiğdem sanki bir Bollywood filmi çekilecek terasta be.
ne biçim laflar bunlar ya?
Hep iyi niyetimden. Beyin çalışsın. Öyle böyle döndürsün değirmeninizi. Ay yeni Delhi'nin 1 milyoncusundan alınmış gibi yıka yıka çıkmaz bundan köreli tavuk kokusu be. Ay yazık size.
Ya Defne Hanım'ın kırkı çıkma partisi. Evet canım. Öbür gün çay saatinde bizim evin altındaki kafede yapıyoruz. Ya 40 gün oldu vallahi. Tamam canım. Çocukları da getirin ha. Palyaço falan bulacağım. Tamam canım oldu. Görüşmek üzere. Hayırdır?
Vasfiye Hanım Bodrum'daki evin mimarı olarak Timur Bey'i tayin etmiş.
Yok artık. Vasfiye teyze Rıza temel atmaya gitti ya oraya.
Yahu ekstradan mimara ne gerek var? İnşaatta mimarın ne işi var?
Yahu Timur Bey çizecek, Rıza yapacak. Canım isterse bir de güzellik uzmanı dikerim şantiyeye. Keyif benim.
Güzellik uzmanı ne yapacak Vasfiye?
Kalaslardaki kıymıkları tek tek cımbızla alacak. Ne bileyim ben?
Niye yapacağım böyle saçma bir şey?
Param çok param. Faizi de dağ gibi birikiyor. Sinirime dokunuyor be. Oldu mu?
Babam Timur Bey'le çalışamaz ki. Vallahi büyük kıyamet kopacak.
Bu sizin plandaki villa betondan mı?
Yok, tezekten. Rıza şu an Bodrum'da gübreyle saman karıştırıyor malzeme olarak. Tabii betondan yahu.
Evet, bence tezek betondan daha iyi.
Olur, Timur Bey öyle uygun gördüyse hadi tezekten yapıverin.
Oho, böyle iş mi olur yahu?
Sen iyice delirdin artık Vasfiye.
Taş ev oraya uygundur Şehmuz Bey. Doğaya uygun bir villa. Yerel taştan.
Yerel taş bana gönderme.
Ne dediniz Vasfiye Hanım?
Timur Bey'in ücreti açık çek. Siz karışmayın dedim.
Tabii ki o herifi değil beni dinleyecek. Sonuçta müteahhit benim.
Ha. Mimar Timur Bey, şantiye şefi Rıza. O ev ancak Defne evlenirken biter.
Zaman çok hızlı geçiyor ama. Öbür gün Defnoş'umun kırkı çıkıyor.
Vay be maşallah 40 ha. Dile kolay.
Dile kolay. Tam 40 saattir öpüşmüyorum.
Bunu da bağlayalım, akşam birimizi yemesin bu.
Rıza benden talimat alacak.
Anlamaz efendim. Telefonla uzaktan kumanda inşaat yapılmaz.
Timur Bey, o zaman beraber atlayıp gideceğiz Bodrum'a. Öyle böyle ikimiz kapanacağız bir otele. Planları inceleyeceğiz.
Evet. Yerinden denetlemek mantıklı.
Gün batımında mandalina bahçelerinde ne kol kola yürüyüşler yapılır be. Peyzajı konuşmak için bak.
Bakalım. Belki Bodrum'a bir hafta sonu ineriz.
İnmeyiz.
Ay! Hologram gibi belirdi, kapılardan mı geçiyor ne? Tekinsiz.
Biz Bodrum'a inmeyiz. Bodrum katına dahi inmeyiz hatta. Bunalıyorum ben. Bunalınca da cinayi hisler geliyor.
Ay! İşte bunlar hep menopozdan Çiğdem. Ay gerçi ben bir şey bildiğimden değil, yaşlılar öyle anlatıyor. Yazık.
Timur Bey o söylediğiniz taş yerde dayanmaz. 3 seneye kalmaz aşınır.
Aşınması iyi zaten. Havası o.
Yahu bize hava değil, katı halde ev lazım. Hem Vasfiye Hanım'ın azgın torunları üzerinde çift kalem hac yapacak.
Azgın mı? Senin torun bütün gün uyuyor diye kıskanacaksın tabii, ne yapacaksın?
Yahu ben seni koruyorum Vasfiye Hanım. Oraya basit bir köy evi yapacak, sonra sen ileride bana niye lüküs değil diye hesap soracaksın.
Timur rafine zevklerin adamıdır Şehmuz Bey. Benden belli.
<laughs> Ay aklıma bir fıkra geldi de Çiğdem, sen bana bakma. Sen ateş basmalarına devam et.
Rafine yapalım diyoruz ama nerede burada o vizyon?
Ha, benim şu İstanbul'da kaç eserim var haberin var mı?
İstanbul'un halinden belli efendim. Eserinizle gurur duyuyorum.
Aa, sen de ya of.
Of canım ne bu böyle ya?
Sen gelmeden önce her şey yolundaydı. Tuhaf. Ah.
Ne avlusu yahu? Bodrum'da avlu 50 derece olur. Yerde yumurta pişirirsiniz.
Benim dediğim taşla yaparsanız ev serin olur. Doğal klima.
Aa, gerçek klima koymayacak mıyız eve?
Taş eve plastik klima koydurtmam.
Ay kadın zaten kedi kadar sıcaktan erisin de şişede mi gezdirelim?
Servet parazit yapma. Timur Bey bir şey anlatıyordu ve ne de güzel anlatıyordu.
Küçük pencereler yapacağım. Güneş ısısı giremeyecek. Otantik mimari.
Ne o ya? Hücre gibi kadın içeri girecek, tıkılacak, duvarlara bakacak, fenalık gelecek, bayılacak.
Bence güzel fikir.
Dışarı ne bakacağım? Timur Bey oturt. Ona bakarım.
Vasfiye.
Yani bahçedeki yeşilliğe ne bakacağım? İnek miyim ben? Misafir gelsin oturalım. Zaten içeriği Timur Bey'in zevkine göre döşeyeceğim.
Banyoyu açık havaya yapacağım.
Ay yok artık. Kadın yıkanırken orası burası meydanda.
Diğer evlere görüntü kirliliği olmasın Timur.
Timur Bey'in fantazisi neyse ben ona uymaya hazırım.
Zaten hep fantazi fantazi. Ayağa yara basan bir proje yok.
Ayağımı yere basmam kardeşim. Çünkü seramik döşedin. Zemin cayır cayır yanıyor.
Hadi yahu bana öğretme öğretme.
Ben yüksek mimarım. Öğretirim. Öğren.
Hadi yahu ne öğreteceksin be sen de? Aa!
Timur Bey, açık havadaki banyo kaç kişilik? Hayır diyorum ki olmadı oraya jacuzzi koyalım. Ay ne fokurdarız be.
Cadı kazanı koyun bence.
Niye temel kazdılar? Daha plan bitmedi ki.
Beyefendi ekip orada para akıyor.
Para bende çok Şehmuz Bey. Mimarın gönlü olsun, sanatçı duygusaldır.
Sonra bizim başımıza ekşiyor ama Vasfiye.
Hah Rıza, inşaatı durdurun.
Bir dakika yahu. Oğlum beni dinleyin. Devam edin.
Rıza, ben Deniz'in babası. Kazmayın.
Oğlum ben de öz baban, kazın.
Rıza, ben öz annen. Yemek yiyor mu? Ne yapacağımı şaşırdım. Bıktım be diyor.
Ben de baktım, ben de.
Vallahi ben de bırakır giderim.
Ya Timur Bey gitmeyin.
Bırakıp gideceksin de ne yiyeceksin içeceksin? Ha.
Ay sanki ihtiyacımız var da.
Deniz diziyi bıraktı.
Tiyatro yapıyor.
Orada para yok ki.
Tiyatroda Shakespeare oynuyor ve dizideki parayı alıyor.
Bizim kızımız işte öyle bir oyuncu.
Tiyatrodan yegane para kazanan aktris.
Timur Bey beni bırakmayın. Bu servetler mandalina bahçemin ortasına iş hanı yaparlar. Bir dükkanda Selahattin'e mutlaka verirler.
Bak yahu hayda.
Hayır, duşta açık havada. Allah korusun Selahattin yıkanırken ben bir denk gelsem. Ay! Gözüme şiş sokarım.
Alın o planları, evet olmaz onlar.
Zaten beceremezsiniz benim projemi.
<laughs> Senin gibileri cebimden çıkarırım ben be.
Muhatap olma Timoş.
Haklısın Çiçeği. Mimar kalfayla ancak inşaatı muhatap olur.
Ders veririm senin gibi mimarlara.
Boş ver Şehmuz. Kızları yetmedi babasını da mı sırtımızda taşıyacağız?
Benim kızımı taşıyabilecek bir oğlunuz yok ki.
Müşteri ben size o evi yaptırmaz size. Bilmiş olun.
Şişinmeyin. Bu işi fiziğiniz sayesinde aldınız Timur Bey.
Ne? Ne diyor bu kadın?
Asla fiziğimin işimin önüne geçmesine izin vermem.
Mankenler gibi <laughs> mesleğiyle gündeme gelmek istiyor bak.
Bak vallahi dalarım ha.
Dal ya dal, dal ne bekliyorsun be? Dal hadi dal, bırak dalsın. Bırak dalsın ya, dalsana. Dal hadi buradayım hadi gel dal, gel dal.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşk da var.